Düğünlere bayılırım. Çiçekçi kız olmaya sabırsızlanıyorum. Bebekler, düğünde çiçekçi kız olmak için çalışmam gerekiyor. Of, Theo. Bebekler, düğünde böyle yaramazlık yapamazsınız. Bir dakika, düğünde nasıl davranılır bilmiyorsunuz ki. Daha önce hiç düğüne gitmediniz siz. Oh, oh, galiba destek güce ihtiyacımız var.
Haha, düğünleri çok seviyorum.
İyi ama bebekler konusunda ne yapacağız? Düğünde ne yapacaklarını hiç bilmiyorlar. Belki de düğünün nasıl bir şey olduğunu öğrenmeleri işe yarar. Buldum. Ufak çaplı bir düğün yapalım. Burada.
Çiçekler, şipşirin kıyafetler, pasta. Ve tabii ki güzeller güzeli bir gelin ve damat. Mükemmel. Hadi bakalım bebekler, öğrenecek çok şeyiniz var. Düğünde bir gelin elinde her zaman güzel bir çiçek buketi taşır. Hmm.
Bir düğünde herkes olabildiğince şık görünmelidir. Yani efsane kıyafetler hazırlamamız gerekiyor. Hmm. Bu olmadı. Düğün pastasını yapmama yardım edebilirsiniz. Önce unu ölçmemiz gerekiyor.
Daha çok çiçek lazım.
Belki birazcık süslememiz gerekiyor. Durun artık. Kendimizi biraz fazla kaptırdık gibi, öyle değil mi? Bir düğünün amacı sevgiyi kutlamaktır. Önemli olan sadece bu.
Aa.
Pekala, şu düğünü artık rayına oturtalım. Ne dersiniz bebekler? İşte çiçekçi kız geliyor. Ah, bravo size bebeğim. Ve işte gelin geliyor.
<laughs> Düğünler beni hep ağlatır.
<clears throat> Sen Gordon, Kitty ile evlenmeyi kabul ediyor musun? Peki sen Kitty, Gordon'la evlenmeyi kabul ediyor musun? Yüzükler sende mi? Tebrik ederiz. Artık evlendiniz. Gelini öpebilirsin. Uh-oh, Kitty!
Gordon!
Eh, bu düğünler için pek normal bir durum değil aslında. Ama artık gerçek bir düğün için herkes hazır, değil mi bebekler? Bu tamı tamına orijinali gibi oldu.
Daha yüksek istiyorum.
Hazır mısın Lulu? Haydi başla. Çabuk bebekler, oyuncaklarınızı kapın. Fırtına geliyor. Yuh, amma ucuz atlattık. Oh yo. Rüzgar çok güçlendi. Neyse ki tam zamanında her şeyi içeri taşıyabildim.
Dikkat!
Tilly yapma. Şimdi dışarısı çok tehlikeli. Fırtınanın dinmesini bekleyelim. Sonra hemen arabanı kurtarırız.
Azıcık bir fırtına Tiliko. Ne kadar zarar verebilir ki? <laughs> Evet, şey, kötü zamanlama oldu.
Ay, herkesin canı çok sıkkın. Aa, Avery, üzülme bebekler. Söz veriyorum, fırtına biter bitmez birlikte dışarı çıkıp arabanı bulacağız.
Tap dansı yapıyorum. Evet, işte takıdı tıkıdı. Şimdi de biraz, şimdi oradan biraz da buradan. Wow, işte.
Eyvah eyvah. Keşmekeşe bak.
Vay.
Felaket bu. Pekala millet. Tilly'nin arabasını bulmaca operasyonu başlasın. Dağılın. Her yer didik didik aransın. Bu çamur yığını değil. Bu Tilly'nin arabası.
Tilly'nin arabası.
Ay Tilly, çok üzgünüm. Araban mahvolmuş.
Bekle bir saniye. Belki de tamir edebiliriz. Araba yıkama zamanı bebekler.
Araba yıkama zamanı bebekler.
Pekala, galiba şimdi de çocuk yıkama zamanı. Hortumu gören var mı? <laughs>
Düğmeye bas Prenses Eli.
Yay! Vay, harika bir şey bu. Ne güzel bir bebek evi bu böyle Prenses Eli. Hep birlikte oynayalım diye buraya kadar getirmen ne kadar tatlı. Ne dersiniz bebekler? Bebekler? Oh yo! Theo, bekle, tuttum seni. Ay, canın acıdı değil mi Theo? O küçük ufuna mini mini bir öpücük kondurayım mı?
Bak geçti bile.
Aa, çok şirin.
Bebek evini almak için sonra geri geliriz. Hoşça kalın.
Bay bay. Hadi oynayalım. Hey! Ah! Ay hayır. Mobilyalar, lambalar ve masalar nerede? Burada. Evi hep beraber dekore edelim mi?
<laughs>
Pekala Prenses Eli. Şimdi buzdolabını nereye koymalı acaba? Prenses Eli? Prenses Eli? Yo! Onu yine kaybettim. Burada bir yerde olmalı. Prenses Eli! Prenses Eli!
Eh, üzgünüm Charlie, bahçede değil.
Nereye gitmiş olabilir ki?
Hey hey, üzülmeyin lütfen. Prensesi bulacağız. Herkes önce derin bir nefes alsın.
Aha! Tatlı Luna, Charlie, bebekler bakın Ellie'yi buldum. Ama daha önce onu bu kadar küçük görmemiştim.
Aa.
Oh, oh hayır! Çabuk bebek evini tamamen kırmadan onu çıkartın içinden.
Aa.
İşte gerçek bir aile fotoğrafı çektirmek için artık hazırız. Herkes mükemmel görünüyor. Bu şimdiye kadarki en iyi fotoğraf olacak. Ama stüdyoya bir an önce gitsek iyi olacak. Tilly, Lulu, Theo, hadi montlarımızı giyelim. Theo? Theo!
Hayır! Theo, o güzel takımını mahvettin. Pekala, paniklemek yok. Sana başka bir yeni kıyafet bulacağız artık. Çabucak. Neyse ki Cadılar Bayramı'ndan kalan kostüm var değil mi Theo? Ah, şimdi gerçekten gitmemiz gerekiyor. Ah, hadi bebekler. Aa, aa. Theo! Theo! Theo yapma! Theo! <laughs> Ne yaptın? Yardım lazım. Hayırdır, ne oldu? Aman tanrım. Ne güzel kıyafetler bunlar böyle. Çok şirin.
Ha, bunlar kırıntı mı? Bayıldım.
Sorun bu zaten. Fotoğraf çekimi için şık giyinmiş olmamız gerekiyordu ama Theo hiçbir kıyafeti beğenmiyor. Hiçbir şeyi denemeye yanaşmıyor. Oo, benim tam da bu duruma göre bir şeyim var. Tada! İşte oldu.
Oo, bayıldım. Ben de bakayım.
Çok şık. Ne dersin Tilly, Lulu? Sen ne dersin Theo? Giymek istediğin şey bu mu?
Yani istediğin buysa... Ee, kesinlikle yaratıcı.
Çok şirin. Ama şık görünmesi gerekiyordu. Bundan pek emin değilim. Belki de denizci kostümünü tekrar giydirebilirim.
No, no, no.
Ah Theo, iyi misin? Ay, kendi seçtiğin kıyafeti bile beğenmedin ha? Aklıma bir şey geldi. Birlikte sana yeni bir kıyafet yapmaya ne dersin Theo?
Filinto gibi. Parlak gümüşü seviyorsan onun yerine buna ne dersin? Aa. Ah, yardımlarınız için çok teşekkürler arkadaşlar. Galiba sonunda fotoğraf için hazırız, değil mi bebekler? Yo!
Dikkat et. Ay yok, bakamayacağım. Bu gösterinin bu kadar korkunç olmasını beklemiyordum.
Yanıma gel Yıldız Skyler. Sarılırsak daha az korkarız.
Hı?
<laughs> Oo, ne güzel bir bebekmiş. Bu bebek sadece benim olmalı. <laughs>
Lulu, sen iyi misin?
Bir süre sonra bu küçük bebek büyümüş ve şarkı söylemeyi seven güzel bir prenses olmuş. Ve bir gün oradan geçen yakışıklı bir prensin kulağına tatlı bir şarkı gelmiş.
Eyvah! Çabuk bir şey yap. Al bakalım. Şimdi oldu.
Ama bu prensesi kurtarmak hiç de kolay değilmiş. Pek çok kişi denemiş olsa da... görünüşe göre prenses bütün gün kulede kilitli kalmaya mahkummuş. Ama henüz hala umut varmış. Geriye kalan son prens belki de prensesi nihayet kurtarabilecekmiş.
Hello.
Hı?
Gordon hayır! Geri ver onu hemen! Ay hayır! Onları nasıl aşağı indireceğiz şimdi?
Üzülmeyin bebekler, hemen geldik.
Tilly, Theo!
Gördünüz mü bebekler? Prenses veya prens bazen herkesin yardıma ihtiyacı olabilir.
Ay! Ve sonsuza dek mutlu yaşamışlar. Bitti. Ha şöyle. Artık keyifli bir plaj günü için hepimiz hazırız. Hayır, hayır, hayır bebekler. Onları çantaya koymaya gerek yok. Tekrar hazırlanmamız lazım yoksa plaj otobüsünü kaçıracağız. Lulu, itfaiye kaskını plaja götüremezsin ki. Onun yerine bununla oynayabilirsin. Tilly, arkeoloji setine değil güneş sütüne ihtiyacımız var. Theo, plaja kılıçlarla gidemeyiz. Pekala, bebekler, işbirliği yaparsak çantaları çabucak toplar ve otobüse yetişebiliriz. Yeter artık, durun! Acele etmezsek otobüsümüzü kaçıracağız. Ah hayır, artık çok geç, kaçırdık bile. Yıldız kankalar, imdat! İmdat çağrısı alındı.
Hiç korkmayın. Yıldız kankalar geldi. Ah vay canına, ne oldu burada böyle?
Bebekleri plaja götürmek istemiştim ama birkaç e, sorunla karşılaştık.
Belli belli. Bununla plajda ne yapacaksınız ki?
Bebekler plaja başka şeyler götürmek istiyor. Çanta toplamak çok uzun sürdü. Otobüsü kaçırdık ve şimdi de <laughs> hiç gidemeyeceğim.
Ay Charlie, galiba bu tatile gerçekten ihtiyacın varmış.
Yıldız kankalar, plajı buraya getirmeye ne dersiniz? Hah, pekala, neredeydi bu? Aha! Hazır plaj. Şuradaki düğmelere bastık mı?
Şimdi herkes geri çekilsin.
İşte!
Vay canına, sanki gerçekten plajdayız. Birkaç eksiği de tamamladık mı?
Mükemmel. Başlamadan plaj partisi her yere koruyucu güneş kremi.
Güneş sütü derimizi güneş ışınlarından korur, böylece yanmayız.
Güneş gözlükleri gözlerimizi korur.
Ve şapka da kafamızın üstünü serin tutar.
Hey! Şahane oldunuz bebekler.
İşte hepimiz plaja hazırız. Ah. Afiyet olsun.
<laughs> Vay canına arkadaş. Aa, bravo size bebekler.
Eh, demek ki plajda her şeye ihtiyacın olabilir.
Ama artık bir sonraki plaj gününe ne götürmek gerektiğini biliyorsunuz değil mi Charlie?
<laughs>